Evet, gördüğünüz gibi burada gerçekten yol yapmak zor. Aletlere bak, kayaları, kara kayaları parçalıyorlar ki yol yapacaklar. Ne kadar maliyetli. Yine bunların petrolü olmasa bu yolların var ya, bir kilometresini yapamazlar. Bakın alet arası kayaları deli indiriyorlar ki yol yapmak için. Evet. Bak kayalar uçuyor yoldan. Evet. Koptu yukarıdan. Evet, evet. Görüyorsun değil mi Arzu Hanım? Bak, bak.
Görüyorum.
Kayalar iniyor şu an üzerinize doğru. Evet. Rabbim Araplara da böyle bir imkan vermiş, petrol vermiş. İnşallah faydalı işlerde kullanıyorlardır. Yani bunlar biliyorsunuz monarşiyle yönetilen ülkeler. Halkın seçme